Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat Demir. Bugün sizlerle çok güzel bir maceraya adım atıyoruz. Otostopla Fethiye Kaş tarafına gidilir mi gidilmez mi? Daha sonrasında Fethiye'den çıkıp gecenin bir saatinde nerelere gittiğimi göstereceğim ve nerede yattığımı göstereceğim sizlere. Çok güzel bir video oldu. Yani değişik, eğlenceli, içinizdeki özgürlük ruhunu dışarı çıkarabilecek tarzda bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basın, yorum yapın ve kanala hala abone değilseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lafı fazla uzatmadan hadi hemen videomuza geçelim. Günaydın. Hiç yalan söylemeyeceğim. Hiç iyi geçmedi. Vızır vızır arabalar geçti. Evet arkadaşlar, şimdi Karabağlar tarafından evimden çıktım ve ilk otostop çekeceğim yere doğru ilerliyorum. Bakalım nasıl bir macera bekliyor beni. Hava çok sıcak. Bu beni bayağı bir yoracak. Ama Kuşadası videosunun girişinde de olduğu gibi yeni yerler keşfetmek insanın ufkunu açar. Ben de bu yüzden çıktım. Hedefim Muğla, Marmaris, Fethiye tarafı.
Dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Tam sizlere yolda nasıl vakit geçirdiğimi gösterirken Ali arkadaşımız sağ olsun aldı beni. Aydın'a kadar gidiyormuş. Teşekkürler bu arada. Bakalım devamında neler olacak. Murat abi ve Yunus abi aldı bizi şu anda. Söke Bodrum yol ayrımında bizi bırakmıştı Ali arkadaş. Şimdi devam ediyoruz. Biraz kanaldan bahsettim. Videomuzu izleye izleye gidiyoruz. Şu anda Aydın tarafına doğru.
Arkadaşla tanıştık. Müthiş bir arkadaş. Bence herkes takip etsin.
Herkes takip etsin abi. Herkes.
Arkadaşlar ben şimdi Muğla Çine yol ayrımından Ümit abi sayesinde kurtuldum. Çine'ye kadar gidiyormuş abi. Oraya kadar gideceğim. Ümit abi çok sağ olasın. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Evet, şimdi de Çine Muğla yol ayrımına geldim. Aydın'ın girişi oluyor burası aslında. Bakalım şimdi kimler alacak ve Muğla'ya kadar gidebileceğiz mi? Göreceğiz. Videodan ayrılmayın, izlemeye devam edin arkadaşlar. Selman abiyle görüştük yolda. Sağ olsun Çine tarafından çıktım. Bayağı bir 15-20 dakikaya yakın falan yol yürüdüm. Sıcağın alnında yürüdüm. Kafama güneş geçti büyük bir ihtimalle. Az önce Selman abi de tekrar ismini sordum. Ayıp olmamıştır umarım diye özür de diledim hatta kendisinden. Çünkü bayağı bir sıcak. Selman abi de Muğla tarafına doğru gidiyormuş ve Muğla tarafında görüşmeleri var. Ondan sonra da Fethiye'ye devam edeceğini söyledi. Sağ olsun Fethiye'ye de beraber gideceğiz.
Aynen öyle.
Çok sağ olsun, yardımcı oluyor. Bir şey söylemek ister misin abi?
Emeğiyle iş yapan herkese saygımız sonsuz.
Allah razı olsun. Sizler için o kadar uğraşıyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz şu beğen tuşuna bir basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Abone olun.
Ben kendisini bulduğumda sıcaktan kavrulmuş bir durumdaydı.
Evet.
İnanın hakikaten hak ediyor.
<laughs> Beynimden yani duman çıksa yeriydi yani. O dereceydi.
Kamp için Marmaris'e gidecekmiş sanırım.
Evet.
Öneriyor musun abi Marmaris kampını?
Mutlaka Marmaris'teki isim veriyor muyuz?
Verebilirsin abi.
Aktur'da çok güzel bir ortam. Türkiye'nin en iyi kamp yerlerinden biri. Hem çadır hem karavan hem de bungalov tarzında. Benim de ikinci deneyimim olacak. İlki çok güzeldi. Şimdi ailece katılacağız Aktur'a. Umarım güzel geçer haftaya.
İnşallah güzel geçer abi. Benden de inşallah böyle bir hayır duasını aldıktan sonra inşallah <laughs> İyilik.
Zaten en çok ona güveniyorum. İyilik at, denize at. O seni gelip balık olarak bulur demişler.
Gerçekten de eğer kalbinize, yüreğinize, temizliğinize, saflığınıza güveniyorsanız Allah sizi iyi insanlarla karşılaştırıyor.
Amin.
Yani ben bunu gördüm. <laughs> Mesela bak abi, sen ben abi, <laughs> Cansın abi.
O benim.
Allah razı olsun.
Rica ederim.
Şu anda Fethiye'ye gidiyoruz. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika falan yol kaldı galiba.
Bir saat.
Bir saat. Bir saatlik yolumuz kaldı.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet, Fethiye'ye geldim. Uzun süren yolculuklar sonrasında Fethiye'ye ulaştım. İzmir'den buraya gelene kadar yaklaşık bir 12 desen 7-8 saat falan geçti. Gayet eğlenceli yolculuklar geçtiğine inanıyorum şahsen. Yani umarım sizler de izlerken beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu arada lafı geçmişken lütfen beğendiyseniz şöyle bir like tuşuna dokunmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olsun. Özellikle Selman abi zaten ta nereden aldı beni? Çine'den aldı, Çine'den Fethiye'ye kadar getirdi. Sağ olsun. Buradan tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Selman abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ve şöyle bir şey var. Çalış plajında duş alma yeri ve soyunma kabinlerini ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, bugünkü günlük rutinimizi de yaptık. Ve şöyle bir şey var, denize girdiğimde ayağımı bildiğiniz denizin kıyılarında takılan böyle küçük balıklar olur ya, onlar ısırdı, bayağı bir ısırdı. Hatta benim yanımda giren bir tane kadının bile ayağında yara varmış. O yaranın kabuğunu öyle bir ısırdı, kopardı ki yarası kanamaya başladı. Bu derece güzel yani deniz. Ama denizin suyu sıcaklığı gayet iyi. Sadece denizin dibindeki balıklardan biraz uzak durmanız lazım. Onun dışında herhangi bir sorunu yok. Bu arada denizi de Ürkmez Akvaryum denizinin aynısı. Hafif çakıllı, taşlı. İleriye doğru gittiğin zaman derinleşiyor direkt. Duba mesafesi falan da bayağı kısa zaten. Tabii İpek Kum Ürkmez videosunu izlemeyenler şu an ne diyor bu falan diyor kendi içinde. Lakin o videoyu da izlemek isterseniz şuraya yukarıya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Restoranların ve kafelerin çok olduğu sahil. Evet arkadaşlar, siz daha önce hiç bilmediğiniz, daha önce yolundan bile geçmediğiniz karanlık yollardan geçebilir miydiniz? Bence yani öyle böyle. Ama ben geçiyorum. Az önce bir fikir mukayesesi yaşadım kendimle. Fethiye sarmadı. Fethiye sarmayınca Kaş'a gitme kararı aldım. Akşamında saat şu anda 10.30-11'e doğru geliyor. Ve yine aynı şekilde nasıl geldiysem öyle gitmeyi planlıyorum. Bakalım neler yaşayacağız. Az önce bayağı karanlık yollardan geçtim. Şimdi normal ana yola Çıkacağım inşallah. Bilmiyorum. Daha önce de görmedim buraları. Hadi bakalım hayırlısı. Ufuk dostum beni aldı. Sağ olsun yoldan. Nereye kadardı? Kemer, Kaş yol ayrımına kadar bırakacak.
Maceranda başarılar dilerim.
<laughs> Sağ olasın. Allah razı olsun. Kalkanla Kaş arasında kimse almıyor yani. Saatte geç olduğu için herhalde yürümek zorundayım. Yani yapacak bir şeyim yok. Saat 1 olduğu için büyük bir ihtimalle kimse almıyor. Haklılar tabii, bir şey diyemem. Yapacak bir şey yok. Ben en azından Kalkan'a kadar geldim. Yani Fethiye'den çıkıp gecenin o saatinde Kalkan'a kadar gelmek bence büyük meziyet. Evet arkadaşlar, doğru görüyorsunuz. Şu anda ben burada kalacağım. Kaş'a daha 25 kilometre gösteriyor. Gecenin bu saatinde de kimse almayacak. Evet, burada yatıyorum şu anda. Şu çantam falan da görüyorsunuz. Onu da başımın altına koyacağım. Öyle uyuyacağım, yapacak bir şey yok. Haydi görüşürüz. Videoya devam edin. Videodan ayrılmayın bak, videoya devam edin. Videoyu sonuna kadar izleyin. Beğeniyorsanız da like tuşuna basmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olun. Hadi seviliyorsunuz, görüşürüz. Günaydın. Hiç yalan söylemeyeceğim. Hiç iyi geçmedi. Vızır vızır arabalar geçti. Doğru düzgün uyuyamadım. Toplasan ya bir saat ya da 2 saat falan anca uyumuşum. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Videoya beğeni atmayı unutmazsınız. Yorum yapmayı unutmazsınız. Böyle otostop tarzında gemi yolculukların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Beğenilerle de belirtseniz olur. Çok uğraşıyorum, emek veriyorum. Destek olmak istiyorsanız like, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.